Hepinize merhaba Beşiktaş taraftarları. Bugün sizlerle birlikte bu sezon Beşiktaş'ta yaşananları tekrardan hatırlayacağız. Bu sezon yine Beşiktaş için çalkantılı geçen bir sezondu. İnişlerle çıkışlarla, olaylarla geçen bir sezondu. Bir türlü yine dikiş tutturmakta sıkıntılar yaşandı. Öncelikle bu sezon futbol maçlarını inceleyelim. Sezona Ağustos başında Samsunspor deplasmanı ile başladı Beşiktaş. Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde Rafa Silva ve Gabriel Paulista'nın golleriyle iki sıfır kazanmayı bildi. Ardından sonraki hafta sahasında Antalyaspor'u ağırladı ve Immobile'nin iki, Rafa Silva'nın ve Ernest Muçi'nin bir golüyle de dört ikilik bir skorla Antalyaspor'u da zorlanmadan geçti. Daha sonraki hafta ise yine sahasında Immobile ve Gedson Fernandes'in golleriyle iki sıfırlık bir skorla Sivasspor'u da yenmeyi başardı Beşiktaş. Bir sonraki hafta Şenol Güneş'in Trabzonspor'u ile karşılaştı ve zayıf bir oyun sergileyen Beşiktaş, Gedson'un golü ile bir kişi eksik Trabzonspor ile Trabzon'da bir bir berabere kaldı. Sonraki hafta ise sahasında Rashica ve Immobile'nin golleriyle Eyüpspor'u iki bir zor da olsa yenmeyi başardı. Ardından Kayseri deplasmanından da Gedson Fernandes'in bir, Immobile'nin iki golüyle üç sıfır galip gelmeyi başaran Beşiktaş, sonraki hafta ise Gaziantep F K deplasmanında bir bir berabere kaldı. Beşiktaş'ın tek golünü ise Immobile attı. Daha sonra sahasında Konyaspor'u Immobile ve Rafa Silva'nın golleriyle iki sıfır yenmeyi başaran Beşiktaş, deplasmanda ne kadar çok iyi de oynasa, iyi dirense de Galatasaray'a iki bir mağlup oldu. Beşiktaş'ın bu derbide tek golünü ise son dakikalarda Ernest Muçi attı. Devamında ise kötü sonuçlar arka arkaya gelmeye başladı ve Beşiktaş sahasında Kasımpaşa'ya üç bir mağlup oldu. Tek golü ise Ernest Muçi attı. Sonrasında Başakşehir ile golsüz berabere kalan Beşiktaş'ta taraftarlar bir anda huzursuzlanmaya başladı ve sonraki hafta Beşiktaş sahasında bu sefer Göztepe'ye dört iki mağlup oldu. Beşiktaş'ın gollerini ise Semih Kılıçsoy ve Bokale kendi kalesine attı. Bu sonuçların ardından taraftarların tepkisiyle Giovanni Van Bronckhorst gönderildi. Onun yerine yeni bir hoca bulunana kadar, daha doğrusu normalde olağanüstü kongreye kadar Serdar Topraktepe yeniden takımın başına getirildi. Ve Serdar Hoca yönetiminde Beşiktaş takımı Hatay deplasmanından bir bir beraberlikle ayrıldı. Beşiktaş'ın tek golünü ise Immobile atmıştı. Sonraki hafta Beşiktaş için kritik bir haftaydı. Serdar Hoca yönetiminde Beşiktaş sahasında Fenerbahçe ile karşılaşacaktı ve takımda hiç heyecan, canlanma yoktu. Taraftarlar ümitsizdi. Fakat Beşiktaş Chamberlain'in golü ile bir kişi eksik olmasına rağmen sahadan galibiyetle ayrıldı.
Yani Fenerbahçe'yi bir sıfır yendi. Bu dönemde tabi başkanlık seçimi de olduğundan dolayı Beşiktaş'ta bir türlü sular durulmadı. Ve tabi her takımın başına geçtiğinde başarılı olan Serdar Hoca'nın geleceği başkan adaylarına da sürekli soruluyor. Bu tarz takım ile ilgili sorulardan futbolcular da sürekli etkileniyordu. Ki derbiden sonraki hafta Adana Demirspor deplasmanında da bu fark edildi ve lig sonuncusu puansız Adana Demirspor'a iki bir mağlup oldu Beşiktaş. Tek golü de Al-Musrati attı. Ve sonrasında da sahasında Alanyaspor ile de bir bir berabere kaldı. Tek golü Rafa Silva attı. Bu sonuçlar ile Beşiktaş devre arasına girdi. Tabi bu arada Serdal Adalı büyük bir fark ile Beşiktaş'ın otuz altıncı başkanı seçildi. Ve ardından Serdal Adalı başkanlığında Rizespor deplasmanından Ernest Muçi'nin golü ile bir bir berabere ayrıldı Beşiktaş. Daha sonra kendi sahasında Cher Ndour ve Immobile'nin golleriyle Bodrum F K'yı iki bir mağlup etmeyi başardı. Ardından sonraki hafta ise bir kişi eksik Samsunspor ile sahasında golsüz berabere kaldı. Bu sonucun ardından birçok isim konuşulsa da sessizce Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş'ın yeni hocası oldu ve ilk olarak Antalyaspor deplasmanında takımın başında sahaya çıktı. Ve Beşiktaş Rafa Silva'nın golü ile Antalya deplasmanından bir bir sonuç alarak ayrıldı. Daha sonra Sivas deplasmanına giden Beşiktaş, Emirhan Topçu ve João Mario'nun golleriyle sahadan iki sıfır galip ayrılmayı bildi. Sonraki hafta ise sahasında bu sefer Şenol Güneş yönetimindeki Trabzonspor'u Rafa Silva'nın ve Batagov'un kendi kalesine attığı golle iki bir mağlup etmeyi başardı. Bu sonuçlar ile taraftarların yüzü hafiften gülmeye başlamıştı ve ardından sonraki hafta Rafa Silva, Milot Rashica ve Semih Kılıçsoy'un golleriyle Eyüpspor deplasmanından galip ayrılmayı başardı Beşiktaş. Sahasında da João Mario ve Semih'in golleriyle Kayserispor'u iki sıfır mağlup ettikten sonra bir sonraki hafta sahasında bir kişi eksik Gaziantep F K'ya iki bir mağlup oldu. Tek gol ise Immobile'den gelmişti. Bunun ardından da bu sefer Konyaspor deplasmanında bir kişi eksik Konyaspor'a bir sıfır mağlup oldu Beşiktaş. Taraftarlar için artık bir heyecan kalmamış, futbolcular artık sahada yokları oynamaya başlamışken sahasında Rafa Silva ve Gedson Fernandes'in golleriyle Beşiktaş Galatasaray'ı iki bir mağlup ederek biraz da olsa taraftarların yüzünü güldürmüştü Beşiktaş. Tabi lider Galatasaray ve ikinci Fenerbahçe ile puan farkı çok fazla olduğu için durum değişmemişti. Bir sonraki hafta Gedson Fernandes'in attığı gol ile Kasımpaşa deplasmanından beraberlikle ayrıldı Beşiktaş. Fakat bir sonraki hafta da sahasında Başakşehir'e iki sıfır mağlup olarak tekrardan taraftarları üzdü. Göztepe ile deplasmanda Rafa Silva'nın golüyle bir bir berabere kalıp sahasında Immobile'nin üç, Rafa Silva ve Keny Arroyo'nun birer golü ile Hatayspor'u beş bir mağlup etmeyi başardı ve biraz da olsun taraftarların yüzünü güldürdü. Ve sonraki hafta oynanacak olan Fenerbahçe derbisine umutlu şekilde gidildi.
Sıkıntılı kadrosu ile artık ligden, Avrupa'dan ve Türkiye Kupası'ndan umudunu kaybetmiş, çekilmiş bir şekilde Fenerbahçe deplasmanına giden Beşiktaş, Gedson Fernandes'in golü ile sahadan bir sıfır galibiyetle ayrılarak taraftarlarını mutlu etmeye başardı. Ardından da Adana Demirspor'u Rafa Silva, Milot Rashica, Ciro Immobile ve Joao Mario'nun golleriyle dört bir mağlup etmeyi başardı. Ve sonraki hafta ise Alanyaspor deplasmanında Rafa Silva'nın golüyle bir bir berabere kaldı Beşiktaş. Şu anda Beşiktaş otuz dört maçta on altı galibiyet, on bir beraberlik ve yedi mağlubiyet ile elli dokuz puanda ve ligde Samsunspor'un arkasında dördüncü sırada. Galatasaray ligde şampiyonluğu, şampiyonluğunu garantileyip beşinci yıldızı taktığı ve Türkiye Kupası'nı da kazandığı için şu andaki durumda Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'ne ikinci ön eleme turundan katılacak. Kalan son iki maçını kazanırsa ve Samsunspor puan kaybettiği durumda Beşiktaş ligde üçüncü sıraya çıkma şansı var ve bu durumda ise UEFA Avrupa Ligi'ne direkt playoff turunda katılabilecek. Yani Beşiktaş bu sezonda en kötü ihtimalli de olsa Avrupa kupalarına katılabilecek. Şu anda Beşiktaş'ın önünde Çaykur Rizespor ve Bodrum F K maçları var. Sizce sonuçlar ne olur? Beşiktaş Ligi üçüncü sırada tamamlayabilir mi? Yorumlar kısmında siz de kendi görüşlerinizi belirtiniz. Tabi Beşiktaş ligi çok erken havlu atmış olsa da Avrupa Ligi'nde son haftada bir üst tura çıkma şansını kaybetse de aslında Beşiktaş bu sezon biraz da şanssızdı. Sonuçta UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında Beşiktaş'la oynadığı haftaya lider giren ve lig aşamasını ikinci tamamlayan Atletik Bilbao takımını dört bir mağlup etmişti Beşiktaş. O sıralarda ligde yine yani UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında ilk üçte olan Lyon'u ise deplasmanda, yani Lyon'un sahasında bir sıfır mağlup etmişti. Bir Beşiktaş var. Ve bu sezonki bu iki takımın da Avrupa Ligi lig aşamasındaki bir mağlubiyetleri var. O da Beşiktaş'a karşı. Yani işin özü şu. Cümleleri toparlayacak olursam Beşiktaş'ın elinde birkaç sıkıntılı futbolcusu bulunmakta. Onur Bulut her ne kadar mücadeleci olsalar da Svensson ve Masuaku, João Mario, Chamberlain, Amir ve artık yaşının da getirdiği yorgunluktan dolayı Immobile. Ve tabi bunlara Onana, Musrati falan da daha katılacak. Paulista ise sakatlık sorununu çözmezse o da var tabi bu listede. Bu futbolculardan kurtulduktan sonra genç, dinamik bir golcü, sağ bek ve sol bek ile ve Atiba tarzı bir altı numara ile Beşiktaş önümüzdeki sezona gerçekten iddialı girebilir. Tabii ki transferlerin erken yapılması da çok önemli. Alınacak olan futbolcuların kamp döneminde takımda olması gerekli.
Neyse, diyeceklerim şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yakın zamanda yönetimi ve yönetimleri de değerlendireceğim. Transfer haberlerini falan da değerlendireceğim. Videolar gelecek. Başka Beşiktaş için yapmamı istediğiniz video konuları varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sizce futbol takımı bu sezon nasıldı? Görüşlerinizi bilmek isterim. Lütfen yorumlar kısmında siz de kendi görüşlerinizi belirtiniz. Eğer kanala abone değilseniz kanala abone olmayı ve videoların altında bulunan beğeni butonuna tıklayıp videoları beğenerek bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.